Moving Average Convergence Divergence M A C D osilatörü dersine hoş geldiniz. M A C D göstergesi trend takipçisi olan ve fiyatların iki farklı hareketli ortalaması arasındaki ilişkiyi gösteren bir momentum osilatörüdür. Momentumu belirlemek için hareketli ortalamaları kullanır. bin dokuz yüz yetmişlerin sonlarında Gerald Appel tarafından geliştirilen hareketli ortalama yakınsama ıraksama Moving Average Convergence Divergence İngilizce kısaltmasıyla M A C D göstergesi halihazırda meydana gelen fiyatlama olaylarını izlediği için gecikmeli göstergeler kategorisine girer. Yani geçmiş fiyat eylemine veya verilere dayalı sinyaller sağlar. Böylece M A C D oluşan piyasa momentumunu ve olası fiyat trendlerini ölçmek için yararlı olabilir ve potansiyel giriş ve çıkış noktalarını belirlemek için birçok trader tarafından kullanılmaktadır. Yatırımcılar M A C D ve fiyat hareketleri arasındaki farkı değerlendirerek mevcut trendin gücü hakkında bilgi edinebilir. Örneğin fiyat daha yüksek bir tepe noktası yaparken M A C D daha düşük bir tepe noktası yapıyorsa piyasa trendi yakın zamanda değişecek olabilir. Bu durumda M A C D bize momentum düşerken fiyatın artmaya devam ettiğini, yani trend dönüşünün ya da geri çekilme olasılığının daha yüksek olduğunu gösterir. M A C D osilatörünün çalışma sistemini ele alacak olursak göstergedeki sıfır çizgisinin etrafında hareket eden üç elementten oluştuğunu görürüz. Birincisi M A C D çizgisi. Yukarı veya aşağı doğru momentumun, yani piyasa trendinin belirlenmesine yardımcı olur. Standart zaman aralıklarında M A C D çizgisi yirmi altı günlük üstel hareketli ortalama E M A'yı on iki günlük E M A'dan çıkararak hesaplanır. İkincisi sinyal çizgisi. Varsayılan olarak M A C D çizgisinin dokuz günlük üstel hareketli ortalama E M A'sından hesaplanır ve bu nedenle önceki hareketleri hakkında daha fazla bilgi sağlar. M A C D ve sinyal çizgilerinin kombine analizi alış veya satış işlemine giriş ve çıkış noktalarının tespit edilmesine yardımcı olabilir. M A C D osilatörünün üçüncü elementi ise histogramdır. M A C D çizgisinin ve sinyal çizgisinin uzaklaşma ve yakınsamasının grafiksel bir gösterimidir. M A C D çizgisinden sinyal çizgisi çıkarılarak hesaplanır. Üçüncü bir hareketli çizgi eklemek yerine histogram bir çubuk grafiğinden yapılır ve görsel olarak okumayı ve yorumlamayı kolaylaştırır. Histogram çubuklarının varlığının ticaret hacmi ile hiçbir ilgisi olmadığını unutmayın. Bu genellikle çok karıştırılan bir durum. Histogram çubuklarıyla volüm, yani piyasa hacminin kesinlikle bir ilgisi yoktur. M A C D göstergesinin dört tane önemli ve en çok kullanılan alsat sinyalleri oluşturan yorumlanma metodu vardır. bir. Kesişmeler. Her zaman doğru olmasa da M A C D çizgisi ve sinyal çizgisi kesiştiğinde, özellikle de bu kesişmeler M A C D grafiğinin sıfır çizgisinin çok üstünde veya çok altında meydana geldiklerinde bu olaylar genellikle eğilimin ters sinyalleri olarak kabul edilir. Yani yükselişte gerçekleşiyorsa düşüşü, Düşüşte gerçekleşiyorsa yükselişi işaret edecektir. Eğer M A C D çizgisi sinyal çizgisini yukarı yönde keserek üzerine çıkıyorsa bu bir alım sinyali olabilir ve alış seviyelerinin geldiğini işaret edebilir. Aksine M A C D çizgisi sinyal çizgisini aşağı yönde keserek altına iniyorsa bu da bir satış sinyali oluşturmakta olup satış zamanının geldiğine işaret edebilmektedir. Birçok yatırımcı yanlış sinyallerin önüne geçebilmek ve riskleri en aza indirmek için işlem yaparken kesişme seviyesinin de üzerini beklemektedir. Sinyal kesişmeleri yararlı olsa da her zaman güvenilir değildir. Riskleri en aza indirmenin bir diğer yolu ise kesişmelerin grafikte nerede gerçekleştiğini çok iyi görebilmektir. Örneğin bir kesişme al sinyali verse dahi bu kesişme merkez çizgisinin yani sıfır noktasının altındaysa piyasa koşulları hala aşağı yönlü ayı veya bearish olarak kabul edilebilir. Yani trend açısından değerlendirdiğimizde riskli bir al sinyali olarak görülmelidir. Eğer bir kesişme sat sinyali veriyorsa ve bu pozitif bölgede yani sıfır noktasının üstünde gerçekleşiyorsa piyasa koşulları hala yukarı yönlü boğa yani bullish olarak kabul edilebilir ve yine bu da trend açısından bakıldığında riskli bir sat sinyali olarak görülmelidir. Böyle bir senaryoda sat sinyalini takip etmek daha büyük eğilim göz önüne alındığında, yani ana trendten bahsediyoruz burada, daha büyük eğilim derken daha fazla risk taşıyabilir. iki. Uyumsuzluklar. Finansal bir ürünün fiyatı daha yüksek bir tepe noktası yaparken M A C D daha düşük bir tepe noktası yapıyorsa, yani negatif uyumsuzluk oluşturuyorsa piyasa trendi yakın zamanda değişecek olabilir. Bu durumda M A C D bize momentum düşerken fiyatın artmaya devam ettiğini, yani trend dönüşünün ya da fiyatın geri çekilme olasılığının daha yüksek olduğunu gösterir. Aynı şekilde fiyat daha düşük bir dip noktası yaparken M A C D daha yüksek bir dip noktası yapıyorsa, yani pozitif uyumsuzluk oluşturuyorsa piyasa trendinin yakın zamanda değişebileceğini ve trend dönüşünün ya da fiyatın yükseliş olasılığının daha yüksek olduğunu gösterir. üç. Anormal yükselişler. M A C D göstergesi anormal bir şekilde yükselirse bu kısa vadeli hareketli ortalamanın uzun vadeli ortalamayı yukarı yönlü ittiğini göstermektedir. Bu da ilgili finansal ürünün aşırı alım bölgesinde olduğu ve kısa sürede normal haline döneceğine işaret etmektedir. Bu gibi hareketleri genellikle çok yüksek volatiliteye sahip piyasalarda, yani kripto paralar gibi piyasalarda sıklıkla görebilirsiniz. dört. Merkezi kesişmeler. M A C D çizgisi pozitif alandan negatif alana veya tam tersine hareket ettiğinde gerçekleşir. M A C D çizgisi merkez çizgisi yani sıfır noktası üzerinden yukarı yönde geçtiğinde pozitif, buna karşılık M A C D çizgisi merkez çizgisi üzerinden aşağı yönde geçtiğinde ise negatif bir M A C D göstergesi oluşur. Pozitif bir M A C D göstergesi daha güçlü yukarı yönlü momentum gösterirken, yani al sinyali üretirken, negatif bir M A C D göstergesi daha güçlü aşağı yönlü momentum gösterebilir, yani sat sinyali verebilir. Gelin şimdi grafik sağlayıcılar üzerinde M A C D osilatörünü nasıl açıyoruz ve bizlere nasıl bir görsel sağlıyor, birlikte onu inceleyelim. Öncelikle tradingview nokta üzerinden herhangi bir finansal ürün grafiği açarak bu fiyat grafiğine ulaşıyoruz. Ardından daha önceki indikatör ve osilatörlerden yapmış olduğumuz gibi üzerine geldiğimizde indikatör veya indikatörler şeklinde bir ibare beliren yere tıklıyorum. Ardından açmak istediğim indikatörün veya osilatörün ismini buraya yazıyorum. Ben M A C D ile çalışacağım için buraya M A C D yazdığımda bakın M A C D ilk sırada çıktı. Bir kez tıkladığımda şunu da kapattıktan sonra M A C D göstergesinin grafiğin hemen altında açıldığını görüyorsunuz. Bakın M A C D çizgisi fiyat ortalaması ve histogramdan oluşan bir gösterge olduğunu biraz önce anlatmıştık. Grafiği bu şekilde tatbik ettikten sonra şurada bulunan ayarlar kısmından hassasiyet ayarlarını sizler kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Biraz sonra bunu hangi rakamlarla yapabileceğinizi sizlere anlatacağım. Stil bölümüne tıkladığımızda burada oluşan çizgilerin ve histogramların renklerini kendi zevkinize göre ayarlayabileceğiniz menü açılır. Burada yapacağınız ayarlardan sonra grafiğin üzerine renklerin değişikliği tatbik edilir. Mesela grafikte turuncu olarak görünen çizginin ben siyah olarak görünmesini istiyorum. Bakın tıkladığımda rengi değişiyor. Bu ayarları buradan yapabilirsiniz. Bunu kapatıyorum. Aynı işlemi bir de Investing nokta com üzerinde anlatalım. Bu durumu sizlere Investing nokta com ve TradingView grafik sağlayıcılarını anlatırken bahsedeceğim. Investing nokta com'da görüyorsunuz şu an site bakım halinde olduğunu buraya yazmış ve kısa süre sonra tekrar kullanmayı deneyin demiş. Bu Investing nokta com'da sıklıkla bununla karşılaşıyoruz. O yüzden ben de genel itibariyle TradingView kullanıyorum. Zaten Investing nokta com daha önceden TradingView verilerini kullanarak kullanıcılarına grafik sağlıyordu. Şu an kendi kaynaklarını kullanıyorlar ancak sık sık bu şekilde bakıma gidildiği için benim tarafımdan çok fazla tercih edilen bir grafik sağlayıcı olmuyor. Bazen görsellerinde farklılık oluştuğu için eğitim kaynaklarında ve YouTube videolarında kullandığım zamanlar oldu ama bakın bu özelliğinden dolayı sizler de şu an eğitim videosu üzerinde şahit oldunuz. Ben çok fazla kullanmıyorum Investing nokta com'u. Yine burada da önceki videolarda anlattığım gibi indikatör bölümüne tıklıyoruz ve Investing nokta com'da da yine bu şekilde bir arama motoru çıkıyordu. İndikatör ismini yazıp tıklayıp grafiğin altında belirdiğini görüyoruz. Yine ayarlar kısmı sol tarafta, orada da aynı şekilde zaten kullanım sağlayabilirsiniz diyelim ve dersimize devam edelim. M A C D osilatörünün ayarları. M A C D osilatörü için varsayılan ayarlar on iki, yirmi altı ve dokuz periyotlarıdır. Bununla birlikte bazı teknik analistler M A C D periyotlarını daha hassas bir gösterge oluşturmak için değiştirirler. Örneğin M A C D beş otuz beş beş periyotları genellikle haftalık veya aylık grafiklerde, M A C D üç otuz üç dört periyotları da günlük ve dört saatlik grafiklerde daha hassas sinyaller almak için kullanılmaktadır. Ancak unutulmamalıdır ki genel standartlar on iki yirmi altı dokuz periyotlarıdır. M A C D periyotlarını değiştirirken kripto para piyasaları gibi Yüksek volatiliteli piyasalarda M A C D duyarlılığının artırılmasının riskli olabileceği, büyük olasılıkla yanlış ve yanıltıcı sinyaller ve bilgiler verebileceği unutulmamalıdır. Finansal ürün ayırmaksızın teknik analiz söz konusu olduğunda hem kullanım kolaylığı hem de piyasa trendleri ve momentumunu belirlemede oldukça etkili olduğu için hareketli ortalama yakınsama ıraksama M A C D osilatörü mevcut en yararlı yardımcı araçlardan birisidir. Bununla birlikte birçok indikatör gibi M A C D de her zaman doğru sinyaller vermeyebilir. Özellikle yüksek volatiliteli finansal ürünlerde veya dönemsel olarak az hacimli ve fiyat hareketinin konsolide yani yatay eğimli olduğu durumlarda çok sayıda yanlış ve yanıltıcı sinyal sağlayabilir. Sonuç olarak riskleri azaltmak ve oluşan sinyalleri teyit etmek için M A C D göstergesinin yanında başka bir gösterge de kullanmak al veya sat pozisyonlarına karar verirken oldukça faydalı olacaktır. Umarım anlaşılır ve faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.